Bugün tüm İstanbul'u ablukaya aldınız. Tüm yolları, meydanları kapattınız. Koca bir şehirde hayatı durdurdunuz. Ama şunu unuttunuz. Biz gerekirse taşı deler, zamanı biçer, yine birbirimizin gülüşlerimizde buluruz. HatırlıyorumHatırlıyor musun temasıyla otuz ikinci Onur Haftası'nı bugün yürüyüşümüzle sonlandırıyoruz. Birlikte binlerce olduğumuz Birlikte binlerce olduğumuz yürüyüşleri, kaybettiğimiz bu arkadaşlarımızı, Gezi direnişinde kaybettiğimiz yoldaşlarımızı, Roboski'yi, Filistin'e Rojava'daki savaş suçlarını, kayyum ile gasp edilen belediyelerimizi, tutsak edilen vekillerimizi, Berkin Elvan'ı, Zeylan Önkol'u, deprem bölgelerinde ihmal nedeniyle hayatını kaybeden binlerce insanı, K Y K ile işinden ederek açlığa sürüklediğiniz milyonları, başıboş diye yaftaladığınız sokak köpeklerini unutmadık. Bugün bu kalabalıktan güç alıyor ve direniyoruz. Polis kandır, polisi kandırmaktan, bizimle uğraşmak zorunda bırakmaktan hiç bıkmadık. E, şehrin farklı yerlerinde her gün olduğumuz varoluşlarımızla çağrı yaptık. Saçlarımızı savuracağız, ojelerimizi süreceğiz. Dediğimiz eylemleri dahi yasaklamaya kalktınız. Kermesimizi, konserimizi, çay içme etkinliklerimizi, partimizi yasakladınız. Resmi kararı hala bekliyoruz. Türünden yasak tebligatlarınızı tanımadık. Bir gün bir kıta değiştirdik. Sabahlara dek partiledik, sokaklarda örgütlendik. Alışın buradayız.